Hafta bu Kabe'nin boş görüntüsü çok konuşulduğu için onu gösterelim ekrana.
Evet.
Yani evet, Kabe'nin bu boş görüntüsü herhalde herkesin biraz içini yaraladı.
Evet. Evet.
Mesela bu hafta şimdi Trend Topic'te gördük.
Burktu.
Cuma namazı işte iptal edilsin gibi e, istekler var. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan böyle bir açıklama gelebilir mi? Online hac dönemi başlar mı hocam?
İşte asıl mesele orada. Şimdi bu virüsün yayan kişiler, isterseniz bundan önce hemen virüsün patentini verelim.
Tamam, verelim, verelim.
Patenti kime aitmiş, ne zaman alınmış?
on üç arkadaşlar.
Ee, bunu zaten e, evet, virüsün patentini şimdi burada e, değişik hastalıkların patentini kimlerin aldığı yazıyor.
Virüsün patentini kim almış hocam? Evet, burada AIDS var, Ebola var, Zika var, SARS var ve koronavirüs altta.
Evet. Bunların hepsi bunların hepsi Amerika'da Amerika Amerikan şirketleri tarafından patent, patentlenmiş e, hastalıklar. Burada U S patent yazıyor zaten. Amerikan şirketleri patentlemiş bunların hepsini. Bunu zaten e, Amerikan Patent e, Enstitüsü'nün P C T'nin web sitesine girip şu numaraları araştırırlarsa şirketlerin isimleri de yazıyor.
Hmm.
Mesela bizim koronavirüsün patentini Pirbright Enstitüsü yine bu numarayla iki bin dört yılında alıyor. iki bin beş yılında bir güncelleme yapıyor. Virüs üzerinde araştırma yapıyor. Onun sonucunda bir şey buluyor. iki bin beşte tekrar bunu güncelliyor. Sonra iki bin yedide tekrar güncelliyor. Yani patentin üstüne faydalı bir şeyler ekliyorlar. Bilgiler ekliyorlar. En son iki bin on birde güncelliyor patenti. Onun görüntüsü de var zaten.
Ben şeyi
Var.
O
soracağım. Bu patent, patentin, yani virüsün patenti niye alınır?
Verin arkadaşlar on sekiz on dokuz.
şöyle virüs üzerinde yaptıkları İşte e, bunu zaten e, alma şekilleri şu.
Yani ilacın patenti olur da virüsün patenti niye alınır?
Buna karşı biz e, aşı üreteceğiz ya da bunu bir ajan olarak kullanıp başka hastalıkları bitireceğiz. Zaten burada yazan şey de bronşit hastalığını, bronşit hastalığını koronavirüs kullanarak, e, patojeni azaltılmış koronavirüs kullanarak e, yok etmek.
Hmm. Anladım.
Yani buradaki açıklama o. E, bu değil de bir önceki görsel. Burada yazıyor.
Bir önceki görsele verin arkadaşlar.
Evet. Şimdi burada yazıyor zaten Pirbright Enstitüsü'nde patent numarası hepsi, tarihleri iki bin dört iki bin beş, evet, planlıydı tabii ki.
Yani burada şunu mu kastediyorsunuz hocam? Her şey planlıydı. Yani biyolojik bir saldırı var, plan içerisinde gelişti.
Yani tabii ki şu adrese girip bakabilirler. Şu adresten bütün herkes bunları kontrol edebilir. Adamlar zaten bunları gizlemiyor. Bakın gizlemiyor. Biz bunların üzerinde çalışıyoruz diyorlar. Anlatıyorlar. Ve buradan çok büyük bir ego üretiyorlar. Korku psikolojisi de üretiyorlar. Biz bunları yaparız, siz de hiçbir şey yapamazsınız.
Yine e, bizim camilerimizden fotoğraflar koyarak, evet işte yine bu görüntü.
Şimdi bu aslında bu aslında algı üretiyorlar ama çok güzel bir şey.
Çok ilginç. Algı mı yönetiyorlar?
Şunu anlatmaya bize söylüyor Amerika. Amerika diyor ki Avrupa artık Müslüman oldu.
Ben bunu anlıyorum bundan. Yani Avrupa'yı artık biz Müslüman olarak görüyoruz diyor. Çünkü Avrupa, ya Avrupa'da doğru dürüst cami yok. Yani bizim Avrupa'daki camilerimiz hani e, bir çok az. Diğerleri e, apartmanların altında falan yani.
sekiz arkadaşlar.
Hani apartmanı kiralıyorlar. Orayı e, o mahallede bulunan e, Türkler kiralıyor. Orada e, biri imam oluyor. Belli cemaatlerin camileri var. Diyanet'in camileri var ama sayısı çok az.
Evet. Peki tam virüsü konuşurken bugün işte en çok konuşulan görüntü.
Yani evet.
Çekirge istilası. Sesi de var galiba, açın istiyorsanız. Burası Irak zannedersem değil mi?
Bu Irak diye söylüyorlar. Şimdi görüntüyü tam bilmiyoruz.
Hocam nedir bu görüntü? Yani bu Türkiye'ye o zaman dayandı, şu an sınırda.
Evet. Yok, şu an İran güney sınırındaymış. Ben oraya e, haberleri iyice inceledim. Şöyle e, çekirgeler, bunlar Afrika'dan gelen çekirgeler. Bir de e, Hindistan'dan çıkan çekirgeler vardı. Onlar Çin'e doğru gidiyordu. Onlar da şimdi Çin sınırına dayandı. Afrika'dan gelen çekirgeler e, Etiyopya, e, Somali, Sudan vesaire, o Suudi Arabistan orayı geçtiler. Şimdi Irak'a geldiler. E, bu çekirgelerin şöyle bir özelliği var. Hani bu doğası gereği çekirge ne zaman yumurtlarsa yumurtlasa, yani biri bir gün önce yumurtlasa, biri bir gün sonra yumurtlasa, biri üç gün sonra yumurtlasa, e, doğan yeni çekirgeler aynı anda yumurtadan çıkıyor.
He.
Çekirge istilasının olma sebebi bu. Ve her yirmi beş yılda bir olur bu çekirgelerin birden e, yumurtlaması ve birden ayağa kalkması. Bu yüzden oluyor ama burada da şöyle bir durum var. Çekirge meselesinde. Şimdi Araf suresi yüz otuz üçüncü ayet var.
Ne diyor hocam ayette?
Şimdi Araf suresi yüz otuz iki ve yüz otuz üçüncü ayette Allah Mısırlıları uyarıyor. Firavun'u ve Mısır halkını uyarıyor. Uyarımızda da diyor ki biz onlara e, salgın hastalık gönderdik, tufan gönderdik, çekirge gönderdik, kurbağa ve böcek gönderdik. Yine de böbürlendiler, isyan ettiler. E, isyan eden bir halk oldular diyor. Şimdi aynı şeyler bizim başımıza da geliyor. Yani Allah bizim bütün dünyayı uyarıyor. Bakın bir yerde çekirge salgını var ve bize doğru geliyor. Bir yerde e, şu an bütün dünyada bir salgın, tabii salgın hastalık var.
Şu görüntüler Türkiye'de yaşansa koronavirüsten daha büyük panik yaşanır.
Şimdi bu, bu görüntülerin en büyük özellikleri bunlar günde şu an dört yüz milyar sayıları e, tahmin edilen günde otuz beş ton gıdayı tüketiyor. Tarım alanını yok ediyor. otuz beş tonluk gıdayı tüketiyor.
Allah Allah.
Şimdi koronavirüs sebebiyle millet zaten gıda stoklamaya başladı. Çekirgeler geldi, tarım alanlarını yok etmeye başladı. İyice bir panik oluşacak. Yani insanların biraz böyle düşünüp hakikaten bunlar Kur'an'ın uyarma yöntemidir. Niye? Çünkü e, Kur'an'da zaten bir üstteki ayette diyor ki bizim uyarımız bu şekildedir. Milletlere uyarımız. Çekirge Allah'ın ordu, çekirge Allah'ın ordularıdır diye bir hadis de var zaten.
Yani Allah bizim üzerimize bu tarz belalar gönderiyor.
Çok ürkütücü görüntüler ya.
Bunlardan kurtulma şansımız var. Biz ahlaka, e, saygıyı, paylaşmayı, yardımlaşmayı e, ve hakikaten Kur'an'ın Türkçesini okuyarak onu anlayıp ona göre davranmayı ele almamız lazım. Bununla birlikte koronaya tekrar geri dönersek şu an yapılan şey gıdalarda da var. E, medikal malzemelerde, maskede, dezenfektanda, eldivende vesairede fahiş fiyatların yapılması. Bakın zor zamanda siz hiçbir şeyi fahiş fiyata satamazsınız. Allah bunu kesinlikle yasaklıyor ve bu çok büyük bir haram. Şu an onu yapanlar çok büyük haram işliyorlar. Biz böyle e, burnumuzun dikine gitmeye devam ettikçe zaten bu çekirgeler de gelecek, bu virüs de yayılır. Bir de başka bir ayet var. Ben de o da bizim duamız olsun. E, Ya Rabbi içimizdeki ahmaklar yüzünden bizi helak etme
Eyvallah. yirmi üç numaraya verelim.
diyorum.
E, Umbrella logosu, siz bunu bahsedebilir misiniz?
Evet.
Yani nedir bunun hikayesi? yirmi üç arkadaşlar.
Şimdi Resident Evil diye bir film var.
Evet.
Bu film yaklaşık sekiz dokuz seri çekildi bu filmler. Bu Umbrella Corporation diye bir e, biyokimya şirketi var.
Şahane filmlerdir.
Burada virüsler üretiliyor. Bunun bir şubesinden virüs kazara bütün dünyaya yayılıyor.
Resident Evil filminde.
Evet, yani diğerleri hep şey oluyor, zombi oluyor bütün insanlar. Bağışık olan birkaç kişi var. Bu e, şey aynı zamanda şirket insanlar üzerinde de genetik deneyler yapıyor. Virüsten etkilenmeyecek bir nesil ortaya çıkarmaya çalışıyor. O, o da bir tane kız oluyor zaten. Bir tek onda tutuyor. O da e, Milla Jovovich başrolünü oynuyor zaten.
Peki buradaki logonun ne anlamı var hocam?
Evet. Bu logo şu an aslında bir anlamı yok. Bugüne kadar anlamı yoktu. Ta ki Çin'deki bir biyoteknoloji, Şangay'daki bir biyoteknoloji firmasının logosunu görene kadar, o da sonra gelsin isterseniz şimdi.
yirmi dört numara arkadaşlar. Verin bakalım.
Şimdi subliminal bir mesaj bana göre ama biz tabii bu Wuhan'ı yaşayana kadar, bakın burada da şu Şangay Rulian Baohusan Biotech Limited şirketi.
Aynı logo. Biotop Limited. Evet.
Şimdi bunlar da genetik çalışmalar yapıyorlar. Bakın aynı logo. Şimdi
yirmi beşte ne vardı arkadaşlar? Onu da verin.
bu film bir de çok eskiden başladı. Yani şimdi burada da e, bu Resident Evil filminde e, işte Home of Umbrella diyor. E, Umbrella şirketinin e, evi buradan yayılıyor. Burada olan bir kazadan dolayı yayılan şehri, şehrin adı da Raccoon City. Bakın Raccoon City'yi harflerin yerlerini değiştirirsek Korona çıkıyor. Şimdi yani subliminal mesaj böyle verilir.
Oo hocam. Çok ilginç eğer öyleyse yani.
Yani şimdi hani bir subliminal, yani zihin kontrol kitabını yazmış olan biri olarak ben bunları görüyorum yani.
He. Hakikaten öyle.
Raccoon City'de korona oluşuyor.
Korona yani.
Bir de zaten biyolojik bir saldırıysa bu muhtemelen böyle bir yerde üretildi deniliyor ya hani.
Tabii ki. Bakın bu net kontrollü biyolojik bir saldırı. Bu e, saldırıyla Çin dizginlenmeye çalışıldı. Daha önce Amerika hangi politikayı uygularsa uygulasın bir türlü Çin'i, Çin'le baş edemedi. Çin dünyadaki payını istiyor. Rusya da dünyadaki payını istiyor. Özellikle askeri alanlarda ve maden sahalarında çok ilerlemeye başladılar. Çin'in Afrika'ya yayılması, oradan çok büyük maden sahalarını kiralaması Amerika'nın çok dikkatini çekiyor. Çünkü Amerika'nın ekmeğine siz e, keseceksiniz ve dünyadaki hakimiyetine, o jandarmalarını yok etmiş olacaksınız. Hem enerji alanında sisteme dahil oluyorsunuz, hem ham madde bağımsızlığı. Yani yani çünkü bütün sömürgeler Amerika ve Avrupa'nın elinde.
Kabe'yi verin arkadaşlar.
Afrika'dakiler de olsun, Asya'dakiler de olsun, şirketler de onların. Şimdi petrolü dünyada kaç şirket çıkartabiliyor? Denizlerde ve karada. Hepsi Amerikan, Avrupa şirketleri. İngiliz şirketleri.
Doğru.
Yani evet.
Peki bu Kabe'nin görüntüsü hocam. Yani burada e, inançlar üzerine de bir oyun oynanıyor olabilir mi?
Tabii ki şu, ya bir taşla beş kuş vurmayı düşünür bu. Ee, yani ne diyeyim, şeytani akıl.
Planı kuranlar. Hı hı.
Şeytani akıl. Ee, bir, zaten az sonra da geleceğiz. Ee, asıl öncelik şuydu. Rusya, Çin, bunları dizginlemek ve bunların silah üretip e, sizin müşterinize satmasını engellemek. Tekrar diyor ki buranın ağası benim, kimseye de pay may vermem, aklınızı başınıza alın diyor. Bu kadar net. Amerika'nın söylediği bu. İstersem sizin bütün üretiminizi de durdururum. Dünyaya da kapatırım sizi. Şimdi diyecek ki seyircilerimiz, Amerika'da gözükmüyor mu bu? Amerika'da da çıktı. Umrunda değil bu adamların Amerikan halkı. Onlara sadece yalan söylerler, paralarını söğüşlerler ve onları vergi adı altında onları istedikleri yerlerde kullanırlar. Bakın sadece Rothschild ve Rockefeller ailesinin e, serveti, total serveti, taşınır taşınmaz, menkul gayrimenkul neyse artık elli trilyon dolar. Yani Avrupa ve Asya ülkelerinin toplam gayri safi milli e, e, milli gelirinden fazla.
Hasılatı.
Milli gelirinden fazla. Bu adamlar zaten e, bütün devletleri kendilerine hizmetçi ve asker olarak görüyorlar. İstedikleri yerde istedikleri yapabilecek. Çünkü neden? Adamların derdi, inancı şu: Kabala'da, Siyonizm'de e, ve e, neydi o kitabın adı? Bir kitapları daha var. Onu da şimdi gelir aklıma. Burada yazdığı şu: ilahlık iddia etmek. Yeryüzünde ilahlık iddia etmek. Bu adamlar Yakup Aleyhisselam'ın Allah'la güreşip yenişemediğine inanan, inanan adamlar. Yani
Reklama gideceğiz hocam. Reklamlardan sonra tabii bu nüfusu azaltma projesi çok konuşuluyor.
evet.
Onu konuşuruz.
Yani bu işin dinsel yönünde bu. Bütün dinleri bitirip tek bir din, dijital bir din ortaya çıkaracaklar.
Tek din.
Bir uzaylı dini ortaya çıkacaklar.
Zaten online hac, işte Papa'nın geçen hafta online bir şekilde e, kameraların karşısına çıkması enteresandı.
Evet. Evet. Büyük ihtimalle de böyle giderse bu sene hac yapılmayacak.
Tek dine doğru ilerliyor herhalde hocam. Evet.
Böyle giderse yapılmayacak.
Reklama